Zaman tüneli videomuza hepiniz hoş geldiniz. Benim en heyecanlandığım videolardan biri galiba bu video. Çünkü en yakın arkadaşının evlenmesi kadar değişik bir duygu yok. Yani size anlatamam nasıl hissettiğimi. Çok güzel bir düğündü bu arada. Ama düğünde o kadar garip şeyler yaşandı ki. Şimdi bu vlogda izleyeceksiniz. Ben Fashion Week'ten çıkıp direkt Sima'nın düğüne doğru gidiyorum. Yolda Milano'da arabada başlıyorum. Vlogu izliyoruz. Herkese merhaba sevgili dostlarım. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü yaklaşık 3 saattir taksideyim ve tek kelime etmedim. Adam garipsemesin diye. <laughs> Şu anda Milano'dan Venedik'e arabayla geçiyorum. Normalde şöyle bir salaklık yapacaktım. Ben Fashion Week'ten geliyorum biliyorsunuz ki zaten storylerimden yakaladınız. Fendi ve Etro markası için Milano'ya onların fashion show'larını izlemeye davet edildim. Muhteşem bir deneyimdi ve orada davet edilen böyle hani Türkiye'den biri olmak, orada ülkemizi temsil etmek, bu kadar güzel insanlarla, bu kadar güzel markalarla bir arada olmak benim için rüyadan öte şeylerdi ve şu anda bunların hepsinin gerçekleşiyor olmasına inanamıyorum. Fendi ile 3. defilemizi devirdik. Etro ile de 2. oldu. Çok mutluyum, çok şükür diyorum. Ama bugün konumuz ne moda ne de başka bir şey. Konumuz Sima'nın, yani en yakın arkadaşımın düğünü. O gün geldi çattı. Şu anda ben şöyle bir salaklık yapacaktım. Milano'dan bugün İstanbul'a dönecektim. Yarın uçakla direkt Venedik'e gelecektim. Ama etrafımdaki insanlar dedi ki sen salak mısın? Yaklaşık Milano'dan İstanbul yolculuğum 3 saat falan sürdü. Hala yoldayım bu arada. Yanıma yedek bir şey getirmediğim için ve Milano'dan İstanbul'a gideceğimi düşündüğüm için bir tane ayakkabı kılıfına bütün eşyalarımı koydum. Hepsini bir şekilde organize ettim. Hani nasıl olduğunu sormayın. Ama yani ben bence gerçekten çok pratik bir insanım. O yüzden her şeyi hallediyorum. <laughs> Şimdi otele bir gün önceden gidiyor olmak da beni mutlu etti. Çünkü Sima da orada. Onu da göreceğim. Çok heyecanlı. Onunla da bir sohbet etmek istiyorum. Özledim çok yani zaten. Ve onun da yanında olmak çok iyi oldu bir gün önce. Bütün düğün detaylarını anlatacağım ama önce şöyle bir otelimize varalım. Şimdi beni galiba adam burada bir yerde indirecek ve ben özel otel taksisiyle otele geçeceğim. Çünkü otel bir adada olacak Venedik'te. Şimdi gideceğiz işte öyle. Evet arkadaşlar geldim. Geldiğim gibi direkt gelin odasına geldim. Bütün hazırlığa yardımcı oluyorum ve buradaki butler gibiyim bugün. Kim ne geliyor, kim ne getiriyor, ne eksik var, ne hallediyoruz, ne halletmiyoruz. Zal burada.
Çok heyecanlıyım.
Bütün görevleri hazır bir şekilde. Hair ekibi de burada, makyaj ekibi burada. Kadınlar. Kadın! O kadın! O kadın! Sima 2 saniye sonra havanın açacağını biliyorsun değil mi? Nuray da burada. Aşağıda da hazırlıklar başlıyor bakın.
Bir şey daha.
Hazırlanıyorlar. Evet, hazırlıklar yapılıyor. Herkes organize oluyor. Çok güzel oluyor. Bugün Instagram'dan gördüğünüz üzere 2 gece var. Bir tanesi İtalyan gecesi, bir tanesi düğün gecesi. Bu İtalyan gecesi için hazırlık. Bakın böyle kasa kasa şeyler var. Bakın böyle biberleri falan koyuyorlar. Hazırlıyorlar her şeyi bayağı tek tek. Bakın burada domatesler, domatesler. Tam bir gerçek İtalyan gecesi yaşanıyor. Böyle bunları asıyorlar buralara, yukarılara. Bunları yapıyorlar. Hey, nasıl güzel oluyor ya Rabbim. Ay, çok heyecanlıyım. Bakar mısınız tek tek nasıl emek emek.
Şimdi ben odama gidiyorum. Şarj aletini vesaire alacağım. Sonra Sima'ya yardımcı olmak için geri odaya gideceğim. Eşyaları topluyoruz. Organize oluyoruz falan filan. Buradan, benimki buradan, sağdan. Odamı kaybetmem. Aşırı komik. İnşallah doğru gidiyorum bu sefer. Heyecanlı mısın? Evet. Görevler gelmek üzere.
Ha, kaç dakika?
Bekliyorum. 3 dakikaya falan buradalar.
Ben aslında karşılamak istiyordum o tekneyi ama.
Evet de yapacak bir şey yok. Sen ona hiç takılma şu an. Almaya başladı. Kadınlar, kadınlar. Diloş'um.
Hello.
Senin düğününden sonra. Güneş açtı. Wow! Hey! Genel düğünlerde bence en zor şey hava durumunu tahmin etmek. Sima'nın morali çok bozuktu. Videoda da gördüğünüz üzere böyle biraz hani ilk stres oldu tabii ki de. Çünkü deli gibi yağmur yağıyor, fırtına var, insanlar uçuyor falan. Ve hani bir düğün kadar önemli bir şeyin hayat boyu düşünsenize bir sene boyunca buna hazırlanıyorsun. Ve pat diye yağmur yağıyor falan ve her şey o dekora bağlı. O yüzden biz dostları olarak orada hep hava için dua <laughs> etmeye başladık. Hani gerçekten dünya için çok küçük ama bizim için çok büyük bir şey doğan havanın güzel olması. Ben de kendi adıma bir arkadaşımın düğününde havayı bile bu kadar düşünüyor olup hani onunla beraber mutlu olup onunla beraber üzülüyor olma duygusunu yaşadığım için çok mutluyum bu arada. Hatta düğün konuşmamda da onu söyledim. Çok güzel konuşma yaptım. Sonra onu dinlersiniz. İkinci nasıl duygular içerisindesin?
Güzel valla. Heyecanlıyız çok. Ben gerildim. Ben kendi düğünümden daha yordu bu düğün beni, biliyor musun? Evet, ben sabahtan beri oradan oraya koşuyorum arkadaşlarım diyor ki odadan görüyorum. Piyazzada koşup duruyorsun bir yerden bir yere.
<laughs> Abi ben bile çok uyumuşum, bir de uyandım. Bir düğünü kaçırdım falan diye. <laughs> Nasıl uyudum ben? Baksana çok uykum almış görünüyorum. Evet, kadın hazırlanıyor kadın. Mark, nasıl hissediyorsun?
Biraz heyecanlıyız ama biraz da yorgunuz.
Mutlu musun?
Mutluyum. Sadece biraz yorgunum. <laughs>
Ha?
Ben çok güneş açtı.
Güneş açtı Sima.
Yağmur yağdı, panikler.
Çok haklısın.
Şu an güzel. Saçına ne yapacağım?
Bilmiyorum, onu düşünüyorum. O kadar iyi ki. Bak o kadar iyi ki.
Göremiyorum.
Şurayı da şöyle taktık mı?
Bak o kadar iyi ki. Daha güzel olamazsın.
Ben biliyorsun uçakta bütün takılarımı taktım.
Çok iyi yapmışsın.
Çıkışta şey olmasa. Uçakta şeyim, düğün küpelerim, 5 tane kolye, yüzükler falan. Altımda eşofman, hani saçma sapan. Çok kötüydü.
Çok güzel oluyor. Hazırlanıyoruz. Bitmek üzere saç makyaj. Ben de böyle çok güzel bir elbise giyiniyorum böyle. Çok seksi bir elbise böyle sırtı açık. Gelinlerde.
Sibil.
Çok heyecanlıyım. Yarın bence masaj alabilirsin.
Vallahi varsa otelde bakacağım.
Sabah var.
C'è la luna mezzo mare, mamma mia, mamma mia.
Daha doğru.
Una musica dolce suonava soltanto per me.
İlk gün öldüm ben. Normalde dedik ikinci gün bitmiştik artık. Neyse ikinci güne giriyoruz. Burayla ilgili şöyle bir yorumum var. Bence elbisem çok daha güzel olabilirdi. <laughs> Buna ben de katılıyorum ve yaşadığım bir kriz var, onu anlatacağım. Neyse izleyelim. Arkadaşlar dün gece neler yaşandı. O kadar eğlendik ki size anlatamam bu arada. İnanılmaz bir geceydi ama tabii ki de hangover mıyız? Hasta. Bak inanılmaz oldu Sima. Hazal inanılmaz oldu. Gözlerine bak abi. Çok güzel. Sima ben konuşmamı hazırladım. Hazırlamadan hazırladım. Çok kısa.
Niye?
O kadar uzun yapmadım. Tamam peki. Nasıl hissediyorsunuz kadınlar?
Süper, süper.
Duygulandınız mı?
Gerçekten inanılmaz güzel oluyor.
Felaket bir durumda elbisem. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum. Full dikişler böyle. Çok üzgünüm.
Bu açıklık yeterli, biraz daha inmesi lazım mı?
Ya zaten bu bir işe yaramadı ki şu an.
Bu üstündeki dikişi attık sadece.
Bunu da mı keseceğim? Korkuyorum abi, burada bayağı dikiş var.
Evet, orası bayağı dikiş dikiş.
İşte keseceksiniz.
Okey, kesiyorum abi. Şeyma'nın yanında diğer elbise varmış, onu deneyeceğim. Şimdi kıyafetle ilgili takım sorunlar yaşadım. Fashion Week'ten direkt geçtiğim için düğüne son provaya gidemedim. Aslında Züleyha'nın hiçbir suçu yoktu burada. Sadece son provaya gidemedim ve ölçüleri ayarlayamadık. Çok haklı bir yorum vardı profiliminde. Bir sürü yorum geldi. O yorumları buraya koyarım. Sibil hem açık hem arkası açık. Yani normalde önü bu kadar açık değildi. Arkası da bu kadar kapalı değildi ilk haline göre. Sonradan biz makasla kestik, açtık falan. Kısacası son provaya gidin arkadaşlar. Önemli günlerde gidin yani. O yüzden biraz canım sıkıldı. Hani en yakın arkadaşımın düğününde çok daha içime sinen bir şey giymek isterdim. Ama çok beğenen de oldu. Çok beğenen ikiye ayrıldı insanlar yani. Bilmiyorum. Bence siz de daha rengi çok yakışmıştı sadece. Yani kendime özel eleştiri yapıyorum. Doğruya doğru ben her şeyi söylerim. Gerçekten bilmiyorum ne yaptığımı ben de.
Şansımız var mı?
Merhaba Merve.
Merhabalar efendim.
Hello.
Sima melek gibisin. Melek bu ne ya? Gelin olmak için doğmuş gibisin. Evet abi. Mark iyi değil. Açık ara Sima benim şu zamana kadar gördüğüm, yakın arkadaşım olduğu için söylemiyorum, en güzel gelindi. O kadar güzeldi ki bir kadın bir gelin olmak için mi doğar ya? Mesela ben kendi gelinliğimi hiç hayal etmedim bu arada. Hani hiç benim kafamda gözümün önünde şöyle bir şey var diyemem. Sadece kesin poposu yapışacaktı. <laughs> İlla ben ona öyle bir şey yandan <laughs> göstereceğim biliyorsun düğünde. Kendi düğünümde ben şu ver benim şu hareket. Neyse, çok güzel bir gelindi Sima. İnanılmazdı. Topluyoruz. Çünkü bu elbise topuz saç isteyen bir elbise. Nuray bunu gördüğü an dedi ki saçını topuz yapıyoruz. Net. Çok güzel olacak. Şimdi düzelteceğiz artık. Elbiseyi düzelt abi. Oo, bu ne? Kaldır iyice. Yaparsın sen bunu 4 dakikada. Tek tek geçirmek lazım bu ipleri. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kardeşlik böyle bir şey. Şu an sıkılığı müthiş. Tamam, bitti mi? 4 dakika bile sürmedi. <laughs> Vay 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 vay. Olmuş muyum? Çok güzel. Olmuş. Giriş çok iyiydi bence. Hani böyle kalabalık aileler gibi böyle sanki romantik komedik ama. Romantik komedi sahnesi gibiydi. Ben çok duygulandım böyle. Hani bütün aile bireylerini öyle görünce falan ne bileyim böyle bir insanın içi böyle güzel bir umut doluyor ya. Hakikaten öyle bir duygu. Böyle film izliyor gibiydim. The Holiday izlesem böyle hissediyorum zaten gibi.
Değerli konuklar, İstanbul sosyetesini bir araya getiren, hiçbir masraftan kaçınılmamış bu şaşalı ve sansasyonel düğüne hoş geldiniz. Efendim ben Dağhan Doğruer, kıdemli damat kimliğimi geride bırakarak bugün nikah memuru olarak karşınızdayım. Çiftimiz evlilik işlemlerini gerçekleştirmek üzere şahsıma başvurmuş. İncelemelerim sonunda bir mani görülmemiştir. Ben normalde elime mikrofonu aldığımda şarkı söylemeye alışkınım biliyorsunuz ama bugün hem sizin kulak sağlığınız hem de güzel çiftimizin geleceği için çok daha hayırlı bir iş yapacağım. Bu arada dünkü performansımın ücreti hala yatmadı. Herhalde EFT saati geçti, banka masrafı oluşmasın diye pazartesi bekliyoruz. Okey. Şahitlerimizi çağırmak istiyorum. Sevgili partnerim, hayat arkadaşım Dilatarkan Doğruer'i sahneye davet.
Alara Ziyal, sevgili Alara'yı sahneye davet ediyoruz. Ercan oldu pardon, doğru. Markuş'umuzun biricik ablası Nikol Kocadağ'ı sahneye davet ediyoruz. Ve Enis Karavil, namı değer Enzo. Kendisi Enzo lakabını Enzo Ferrari'den alıyor. Eski hızlı dostlarımızdan. Mark'tan sonra da sıradaki isim olarak görülüyor şu anda. Adınız, soyadınız.
SimaTarkan.
Anne adınız.
Nilüfer.
Baba adınız.
Ahmet.
Ben bu anı yaşamıştım ya da dejavu oldum. Tanıdığınız en yakışıklı nikah memuru.
Dağhan Doğru.
Tamam, doğru. Damat Bey, adınız, soyadınız.
Can Markbasoğlu.
Anne adınız.
Talin.
Baba adınız.
Werner Antoine İlhan.
Burcunuz.
Terazi.
Bu basit bir soru gibi görünse de bu aile için çok kritik. Teşekkürler, bilgilerin hepsi doğru.
Çok iyiydi. Dağhan işini o kadar ciddiye almıştı ki hani gerçekten böyle bir şey olamaz. O gece hem İtalyan hem sunucu hem hakim her şey olmuş. Dansçı falan bile oldu yani. Çok eğlendik.
Her ay düzenli olarak bir seyahate götüreceğine, her Instagram resminin altına aşk dolu yorumlar yapacağına, elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağına söz verip eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sen SimaTarkan, yanında bulunan Markbasoğlu'nu ortalığı her karıştırıp mikserlik yaptığında yanında duracağına, bütün kağıt oyunlarında seni rezil etse de ondan vazgeçmeyeceğine, her sabah Mark'tan önce uyanıp ona kahvaltısını hazırlayacağına, ki erken uyanmayı ne kadar sevdiğini hepimiz biliyoruz, söz verip eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Sevgili şahitler, size de vereyim. Şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Tabii ki ediyorum.
Enis Bey çok uzun bir konuşma hazırlamıştı. Ben burada olayı uzatmamak adına sadece bir şahitlik rica edeceğim sizden.
Şahidim, sizi çok seviyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum.
Eskiden ailelerimiz bizler için Allah iyi insanlarla karşılaştırsın derlerdi. Şimdi bizim çocuklarımız oldu. Biz aynı şeyleri diliyoruz. Bence şu an iki aile de çok mutludurlar. Çünkü ikisi de birbirinden iki iyi birer insanla hayatını birleştiriyor. Bu güzel çiftimizin yolculuğunun hemen hemen her anda şahitlik etmiş biri olarak bugün bu nikahı burada kıyıyor olmaktan dolayı çok büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Ve kendi kendime verdiğim yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ya çok
Oluyorum ben. Niye böyleyim ya?
Dur dur Allah aşkına dur dur, oraya yorum yapmam. Ecem'in ağlayışına bir zoom yapabilir miyiz tekrar? Şimdi oraya bir geri gitmek istiyorum. Kim Kardashian yüzüğünü kaybettiğinde aynen böyle ağladı. Onun bir suratı var, şöyle yapıyor bak. Böyle <laughs> bir surat alıyor. İnanamıyorum. Böyle böyle Ecem hani ağlayınca öyle olmuyorsun bu arada falan diyorum kapıya.
Sima ile ilk tanışmamız 5 sene önceydi. Şimdi 5 sene öncesine baktığımda ne kadar güzel yol kat etmişiz, ne kadar büyümüşüz görebiliyorum. Bu kadar kısa zamanda böyle dostluklar kurmak ne kadar zor biliyorum ama biz beraber oldukça her şeyin üstesinden geliriz. <laughs> Sima benim terapistim, stylistim, dans partnerim ama en önemlisi Sima benim sahip olmadığım kız kardeşim. O üzülürse ben de üzülürüm, o ağlarsa ben de ağlarım. Onun mutluluğu her zaman benim mutluluğum olur. Ama bugün ikinizin bu büyük mutluluğuna tanık olmak, aşkınızı görmek bana hala bu dünyada çok güzel şeylerin olduğunu hatırlatıyor. Sizi çok seviyorum. Aa.
Babaya. Vah diyerek başlıyorum öncelikle çünkü normalde yazmak istemiyordum ama galiba çok heyecanlandım <laughs> o yüzden. Buraya da ah yazmışım. Çünkü ah ve vah çok güzelsiniz. Yani bugüne sonunda geldiğimde inanamıyorum çünkü aylardır hani bugünü konuşuyoruz ve kendi düğünümmüş kadar heyecanlandım her aşamasına. Sima, benim zerafetim, benim huzurum. Siz hiç, gerçekten soruyorum, birbirlerini bu kadar sevdikleri için ağlayan arkadaşlık gördünüz mü? Biz gerçekten buyuz ya. Birkaç saat sonra bunu göreceksiniz zaten. Ama ben bir noktada Sima ile birbirimize bakıp çok seviyorum diye ağladığımı kaç akşam sayarım bilmiyorum. Bugün de bundan 15 sene önce biz tanıştık Sima'yla. Böyle bir gece kulübündeydi. İlk bir geldi böyle. Yine çok güzel, o gün de çok güzeldi. Vah be dedim, bu kız ne güzel. Bu kızla bir arkadaş olayım. Ama yok, olmadı. Sonra New York'ta yeniden karşılaştık. Merhaba, nasılsın gibi böyle bir soğuk konuşmalar. Ve sonra bundan 7 sene önce kardeşliğimize imza attığımız imza diyorum. Çünkü gerçekten seni kardeş olarak kazandığım yıl tam 7 sene önce. Titriyorum şu an. Hayatımda kazanmış olduğum, çok güvende hissettiğim, bir an olsun bile şüphe duymadan her zaman omzumu yaslayabildiğim bir kardeşim oldum ve bence bu dünyada bu çok değerli bir şey. Şunu söyleyebilirim ki sensiz düşünemiyorum. Bu arada bir dakika, bunu herkes hemfikir bence. Beyaz'ın en güzel halisin. En güzel halisin ve sen hayatımda gördüğüm en güzel gelinlerden birisin. Mark, sen hiçbir zaman benim için Sima'nın erkek arkadaşı veya kocası Şu an için olmadın. Çünkü ilk günden beri sana o kadar ısındım ki böyle gözlerim kapalı sanki hep seni biliyormuşum, tanıyormuşum gibi hissettim. Sima'ya olan o bakışların, o aşkın bizi hepimizi o kadar güzel büyüledi ki. Kısa kesiyorum merak etmeyin ama söylemem gereken çok şey var. Gerçekten ilişkinizin en başından beri bu aşkınızın bu güzel güne taçlanacağını biliyordum. En başından beri çok emindim. Böyle birbirinize sizi teslim ediyorum. Mark benim de Dilan'ın da söylediği gibi ve Ecem'in de söylediği gibi gözlerim kapalı teslim ediyorum Sima'yı sana. Veriyorum yani kızı. Benden de ona aldım. Ve sizi birbirinize emanet ediyorum. Bu güzel aşkınızı sonsuza kadar izlemek, görmek ve güzel günlerinize şahit olmak istiyorum. Sizi sonsuz seviyorum. Sizi çok seviyorum ya!
Önce bir es vermem gerekiyor gibi hissettim. Herkese merhaba. Herkes şahane görünüyor bu arada. Ben bir konuşma hazırlamadım. Çünkü biliyordum ki konuşma hazırlasam bu çok sibillik bir şey olmayacaktı. Yani ben böyle daha doğal ve kendi direkt aklına ne geliyorsa söyleyen biri olduğum için.
Uuu bak nasıl basenlerim nasıl şey çıkmış. Basenler orada, Allah sabrını vermiyor basenler orada sen konuşurken. O basenler orada, o elbisenin böyle potları böyle benim basenlerimi bir dünya gibi yapmış. Normalde ben şu an gördüğünüzden daha zayıfım ya. Niye böyle çıkıyor bu kameralar ya? Devam edin ya.
Önce Mark'tan başlayayım. Ben hayatımda hiç bu kadar birini seven bir erkek görmedim. Yani bu kadar güzel seven birini görmedim ve senin Sima'ya olan sevgin, ona bakışın, dokunuşun, o yüzündeki o ifadeyi gördüğüm an dedim ki bunlar kesin evlenecekler. Yani ilk andan itibaren buna çok emindim. Ki ben aslında Mark'ı Sima'dan daha önce tanıyorum. Ve Sima ile ilk Mark görüşmeye başladığında Sima şey demiştim. Çok iyi kalpli bir çocuk. Çok iyi bir insan. Yani kalbinin yüzüne yansıdığı, gözlerine yansıdığı bir insan demiştim ve bizi hiç şaşırtmadın. Aslında ben hem kız hem erkek tarafıyım ama tabii ki de birazcık orada ben de bir Simalık olabilir. Şimdi yalan söylemeyeyim. Kibarlık yapıyorum şimdi Sima, Mark'ın ailesi de burada, lütfen ayıp etmeyin. Çok güzel yetiştirmiş ailen seni Mark. Bir kadına nasıl davranması gerektiğini bilen, nasıl onu mutlu etmesi gerektiğini bilen ve bütün kaosları bu kadar güzel yönetebilen bir çocuk görmedim senin kadar. Müthiş bir damatsın sen. Müthiş bir damatsın. Ve ben de açıkçası bu düğün sürecini biz o kadar hakimiz ki tabii ki. Güneş açtığında böyle bir ilk başta böyle acaba hava soğuk mu olacak, nasıl olacak stresine gittik. Güneş açtığında çığlık çığlığa odada güneş açtı diye bağırmaya başladım ve sonra kendime dönüp şunu sordum. Ben biri adına böyle sanki kendim evleniyormuşum, kendi günümmüş gibi hissedebiliyor olmak benim için çok özel. Demek ki ben de öyle bir yer kazanmışsınız ki çift olarak. Bunu böyle derinden hissedebiliyor olmak, bütün duygularımla, hücrelerime kadar şu an burada olabilmek çok kıymetli. Sima'ya gelince söyleyecek çok fazla şey var ama ben Sima'ya hep şunu diyorum. Sen benim hayatımda gördüğüm en güzel kadınlardan birisin diyorum. Ve bunu söylemekten de hiç çekinmiyorum çünkü bence herkes burada böyle düşünüyor. Bu kadar güzel gülmek bir insana mı yakışır ya? Bu kadar yani çok tutmam lazım kendimi ama çok güzel, bütün kalbinin yüzüne yansıdığı bir insan. Bir kere zaten ben şöyle düşünüyorum. Hayvanları ve doğayı bu kadar seven bir insan, Bir insanı, sevgilisini ne kadar sevebilir? Bunu tahmin bile edemiyorum. Çünkü sen herkese karşı, doğaya, insanlara, bize o kadar saygılısın ki ilişkinde ve anneliğinde bunun çarpı 10 olacağına çok eminim. Bu yüzden de ben Sima'ya sadece şunu söylemek istiyorum. Hayatın boyunca ne yaşarsan, bir gün bile kötü hissedersen, gözünü kapattığında hiç böyle acaba mı dediğin düşürtmeden bile, sana en ufak bir an bile düşürtmeden yanında olacağımıza sana söz veriyorum. Sen bir dostun sahip olabileceği en güzel dost, bir insanın sahip olabileceği en güzel arkadaşsın. Benim için yerin çok kıymetli Sima. Benim için çok başka bir yerdesin. Ve bizim de böyle Çikas diye bir grubumuz var. Adı biraz cringe ama gerçekte aslında hiç öyle değiliz. Bu kadar birbirine sahip çıkan bir dostluğa sahip olduğum için ayrıca kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok mutlu ve çok güzel görünüyorsun. Seni çok ama çok seviyorum. Herkese iyi eğlenceler.
Düşüyordum burada bu arada. Güzel konuşmuşum ya. Ben de olsam düğünümde vallahi böyle konuşmayı isterim. Hepiniz yapacaksınız bana bunları. <laughs> Zaman tüneli videomuzun bu bölümünü kapatıyorum. Sonunda düğünde yayınlamış bulundum. Ama benim yorumlarım böyleydi. Elbisem dediğim gibi çok daha güzel olabilirdi bence. After party elbisemi çok beğendim. Topuz saçı seviyorum kendim ama başka türlü de olabilir. Ama burada konu ben değil, bence Sima'ydı. O yüzden en yakın arkadaşının evlenmesi, bu kadar güzel bir güne şahit olmak ve sağlıklı ve mutlu şekilde bu günleri yaşayabilmek bizim için çok önemliydi. Şey gibi bir muhabbet olmuş bu arada. Bir tane akım vardı TikTok'ta. O akımı çekmiştik gelin odasında. Bizim şarkımız vardı. Çok sevdiğim bir şarkı. Hatta New York'ta, orada burada hep bu şarkıyı söylerdik. O bizim böyle daha 1990'ların, 94'lerin bildiği zamandan çok eski bir şarkı. O şarkıyla da ben bir akım videosu yapmıştım. O şarkı gerçekten bizim şarkımız yani. <laughs> Bunu da söylemiş olayım burada. Sadece akım olması da bize aslında video yapmak için bir kere daha sebep oldu. Ayrıca istediğimde koyarım yani. Neyse. <laughs> Çok keyifliydi. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.